Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene manifest yaparken yapılan hatalar ve bunları çözmek için ne yapmamız gerekiyor? Bugün ikinci gündeyiz. Birinci günün konusu arkadaşlar e, çok istemek eşittir ters tepki yarattığını anlatmıştık. Bugünün konusu ise arkadaşlar sabırsızlık ve üç D'yi sürekli izleme tuzağı arkadaşlar. Bunu anlatacağım ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Bir de bol bol like ve comment atarsanız biliyorsunuz ki ben onları okumayı çok seviyorum. Ve şimdi hemen bugünün konusuna geçebiliriz. Manifestinizin en büyük sabote edicilerinden biri arkadaşlar sabırsızlıktır. Hepimiz bir tohum ekeriz. Sonuç görmek, hemen böyle hemen büyüsün ve sonuç görmek istersiniz. Ama sabırsızlık tohumu eker ekmez toprağa kazmak gibi bir şeydir. Yani siz bitkinizi to-, diyelim ki gerçekten tohum ekiyorsunuz. Tohumu koydunuz, toprağı kapattınız, ertesi gün geldiniz sabırsızlıktan acaba tuttu mu diye toprağı tekrar kazıp tohumu dışarı çıkarttınız. İşte yaptığınız sabırsızlıkta aslında sizin manifestinizde etkisi böyle. Oysa sabır ederseniz, biraz sabırlı olursanız o tohum kök salmaya başlayacak ve filiz verip dışarı çıkacak aslında ve bu gözle görülür bir olay haline gelecek. O yüzden sabırsızlıkla ilgili şimdi birkaç tane alıntım var. Öncelikle tabii ki de Neville'dan başlıyorum. üç D sadece eski inançların gölgesidir. Bugün gördüğün şey dün düşündüğündür demiş. Aslında bunu çokça vurguluyoruz arkadaşlar. Şimdi siz otuz gün boyunca bir şey düşünüyorsunuz, tamam mı? Sonra bir hafta boyunca başka bir şey düşünüyorsunuz. Şimdi doğal olarak otuz gün boyunca düşündüğünüz şeyin önünüze çıkması lazım. Okay? Bir şekilde oluşması lazım. O yüzden siz onuncu günün sonunda yaptığınız mesela başka bir olumlamanın aksini gördüğünüzde diyorsunuz ki ha olumlama işe yaramadı ya da yaptığım imajinasyon işe yaramadı. Hayır, otuz gün boyunca aynı düşünceyi düşündüğün için onun da bir yansıması olacaktı ve sen onu görmeye başladın işte asıl. Bu aslında sana, ben hep şunu söylüyorum, benim kafamdaki on gün arkadan gelir diyorum mesela. Anladınız mı? Bunu kolaylaştırmak için. O yüzden ben şimdi bunu düşündüm ya, bir olay oldu kötü mesela. Diyorum ki ya ben bunu düşünmüştüm. E bak on gün sonra başıma gelmiş. Demek ki şu anda düşündüğümde on gün sonra başıma gelecek. O zaman bunu hani bu şekilde baktığınızda üç D'nin sizin için bir önemi ya da üç D'de yaşadığınız herhangi bir olayın sizin için bir önemi kalmıyor. E, kötü olayları tabii ki de, iyi olaylardan bahsetmiyorum. İyi, iyi, olay, iyi olanları kapıyoruz ama kötü olanları hiçbir şekilde yapmıyoruz. İyi olanlar da sonuçta benim iyi olan düşüncelerimin bir sonucu. Joseph Murphy ise bu konuyla ilgili bir tohum ektiğinde her gün toprağı açıp bakmazsın. Bilinçaltına ektiğin tohumu da sakın sorgulama demiş. Aslında burada Joseph Murphy de benim o tohumu ektiğimde bilinçaltına filizlenme süresinin sabırdan geçtiğini ve sabırsızlık yapıp aynı normal bahçede tohum ektiğinizde nasıl gidip her gün toprağı eşeleyip kazmıyorsunuz?
Sizin dileğinizin ya da istediğiniz, ektiğiniz tohumun olup oluşmayacağı konusunda da sorgulamaya girmeyin demiş. Vadim Zeland bu konuda çok güzel bir şey söylemiş. Sürekli kontrol etmek sarkacın tuzağına düşmektir demiş. Akışa bırak. Eğer arkadaşlar bu sarkaçlar konusunu çok iyi bilmiyorsanız kanalda Vadim Zeland'la ilgili video var. Lütfen o videoyu izlerseniz sarkaçların tam olarak ne demek olduğunu anlarsınız. Florence Shinn ise konuyla ilgili zaman Tanrı'nın sırrıdır. Sen sadece inan ve sabırla bekle demiş. Ee, burada bir kişiden daha almak istiyorum. Çünkü ben seviyorum böyle farklı kişilerin de düşüncelerini. Wayne Dyer ise inandığın şey için sabır göstermek onun zaten senin olduğuna güvenmektir demiş. Bence aslında bu lafta çok güzel durumu açıklamış. Siz bir şeyi aslında sabır etmiyorsunuz ve diyorsunuz ki ben o şeye sahipsem o zaman bunun gözümün önünde oluşmasını sabırla bekleyeceğim. Yani hani çünkü ben bunun benim için olduğunun farkındayım şu anda. Ve bu bekleme sürecinde de işte asıl bu bekleme sürecinde toslaştığınız nokta oluyor arkadaşlar bu. Bekleme sürecinde sadece hayatımı yaşayıp o olaylar zincirinde neler olacak onu gözlemliyorsunuz aslında. Yani oluş, zaten oluştuğunu biliyorsunuz. Okey? Şimdi örnek almak gerekirse gene Neville'ın kitaplarından bir örneğim var. Bir öğrencisi borçlarının hemen kapanmasını istiyordu. Ama her gün hesaplarını kontrol edip hala olmadı diyordu. Neville ona şunu öğretti. Paran zaten geldi gibi hisset ve hesabına bakmayı bırak. Öğrenci bunu yaptığında kısa süre içinde beklenmedik bir ödeme aldı diyor. Murphy, Murphy'nin kitabında ise adam sağlık için her gün dua ediyordu. Joseph Murphy'nin bu arada The Power, the, sağlıkla ilgili çok güzel bir kitabı var. Kitabın adını tam hatırlayamadım ama e, sanırım bilinçaltının iyileştirme gücü gibi bir şey olması lazım. O kitabında çok fazla sağlıkla ilgili örnekler var. Sağlık için her gün dua ediyordu ama hala iyileşmedim diye düşünüyordu. Murphy ona sonuçları izleme, sağlıklı olduğunu hisset dedi ve adam birkaç gün içerisinde, birkaç hafta içerisinde tamamen iyileştiğini hisset, iyileştiğini anlattı demiş. Şimdi peki ben bu sabırsızlık ve hani üç D'yi böyle oradan sürekli etkilenme durumunu nasıl çözeceğim? Şöyle yapacaksınız. En pratik egzersizi şudur arkadaşlar. Gün içinde eğer ki kendinizi üç D'yi izli, kontrol ederken yakaladığınızda, yani neler oluyor neler bitiyor acaba diye yakaladığınızda hemen gözlerinizi kapatın ve deyin ki bu sadece eski bir film. O yüzden yeni film benim bilinçaltımda oynuyor. Okay? Bunu söylediğiniz zaman artık önünüzdeki olayların bir sizin için bir önemi olmaz. Çünkü onlar artık eski haber niteliğinde olur ve bu da sizi doğal olarak daha iyi bir bilinç seviyesine çıkartır. Her gün beş dakika sadece oldu şeklinde hayalinizi imgeleyin. Yani her akşam, her gece ya da her sabah kalktığınızda bir beş dakika sanki o hayalin içinde olduğunuzu yaşayın ve gerisini bırakın arkadaşlar. Gün içerisinde buna dönmek zorunda bile değilsiniz. Sadece tabii ki de çok e, Aklınıza geldiği durumlar olabilir vesaire olabilir. Bu durumlarda siz o zaten bu oldu bitti demek en e, önemlisi. Peki bu buna dikkat etmek neden bu kadar önemli arkadaşlar? Çünkü sabırsızlık sürecinizi aslında iptal ettiriyor. Yani sabır görünmeyeni görünür kılar. Okey? Yani ben bir şey için sabırsızlık ediyorsam zaten aslında o şeyin olup olmayacağı konusunda son derece şüpheliyim demektir. Ama ben bir şeyi sabırla bekliyorsam zaten o şeyin olacağını bildiğim için bunun sabrıyla bekliyorum demektir. Yani beklemekten kasıt güneşin doğmasını beklemek gibi. Okey? Ve sabırsızlığı bıraktığınızda arkadaşlar mucizeler görünmeye başlar. Bugünün videosu da bu kadar. Yarın e, üçüncü konuyla devam edeceğim. E, o yüzden şimdi benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.